Selamünaleyküm sevgili arkadaşlar. Yozgat Sorgun Yeni Doğan Mahallesi'nde satılık müstakil ev. Yeni Doğan Mahallesi'nin merkezi konumunda. Bu ev ön taraftan dört artı bir, arka taraftan da üç artı bir odası olan iki ayrı girişli bir evdir. beş yüz otuz metrekare alana sahip olan, arsa üzerine yapılmış olan bu ev tek tapu üzerine şöyle görmüş olduğunuz gibi ana çatı kapıdan girdiğimiz zaman geniş bir avlu bizi karşılıyor arkadaşlar. Evet, karşıda iki tane ayrı gözümüz var. İster tavuk besleyin, ister kuş besleyin. Evet, şurada şirin ve küçük bir bahçemiz var. Görmüş olduğunuz gibi marul, maydanoz, domates, salatalık ekebilirsiniz. Su sıkıntısı yok arkadaşlar. Buranın altı su kaynağı. Ufak üç dört metre kuyudan güzel bir su çıkar. Görmüş olduğunuz gibi şu arka tarafta tavuk beslemişler. Gaz, hindi, tavuk telinden çevrili. Daha sonra evin girişi burasıdır arkadaşlar. Şöyle devam ettiğimizde görmüş olduğunuz gibi güzel bir oturma alanı, çardak gibi. Semaverinizi, çayınızı, yemeğinizi yaz günlerinde, yaz akşamlarında serin bir şekilde keyfini ve tadını çıkarabilirsiniz. Bahçenizdeki çiçekleri, meyveleri, sebzeleri izleyerek arkadaşlar. Ev burası dediğim gibi arkadaşlar. Evin ön tarafı yapılı, doğalgazı, dış cephesi yapılı, kaloriferli, doğalgazlı yani. Petekleri falan var. Arka taraf e, tamir edilir. Arka tarafın e, yapılması gereken işleri vardır. Şöyle evin içinden de küçük bir bölüm göstereyim arkadaşlar size. Şu anda aile burada oturuyor. Şöyle bir salon karşılıyor bizi. Ve ayrı iç içe odaları var yani salondan hariç. Dört odamız var diyor. Ee, mutfağımız işte. Ayrıyeten dört oda, şöyle bir salon. İster e, yıkıp yeniden yapın. İsterseniz güzel bir tadilat edip yazın, kışın tadını çıkarın arkadaşlar. Satılıktır. Alacak olan kişilere şimdiden hayırlı olsun. Almak isteyen arkadaşlar bana ulaşabilirler. Herkese hayırlı günler.